Evet sayın seyirciler, şu anda görmüş olduğunuz gibi P U B G Mobile ana haberden ben spikeriniz Onur Demirtaş. Bugün yanımızda No Cry var. No Cry, hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi P U B G Mobile'den anlık haberleri sizlere sunmak için ben P U B G Mobile haber sayfasından spiker OnurBey. Nasılsınız, iyi misiniz Harun Bey?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sormadım.
Ben deyim, teşekkür ederim. Harun Bey, şu anda P U B G Mobile Erangel bölgesindeki enflasyon hakkında neler düşünüyorsunuz? Bizlere belirtebilir misiniz? En son Erangel Belediye Başkanı enflasyon yok kardeşim diyerek bir tane oyuncu bayılttı.
Yani bunun üzerine çok bir şey söylenemez. Çünkü Victor'ler zaman söyler, Tokiler soğuktur. Bilemiyorum bunun üzerine bir şey söylenir mi? Her an her şey olabilir.
Hemen şöyle söylemek istiyorum ki anladığım kadarıyla dediğinizi e, hemen şöyle telaffuz edelim. Victorlar Erangel Belediyesi'nde e, belediye başkanını kıstırabileceklerini mi söylemek istediniz?
Yani bence kıstırmışlar ve şu anda Yasnaya Karakolu'nda e, bazı nedenlerden ötürü kendilerini misafir ediyorlar.
Evet, hemen oradan e, Yasnaya Polyana bölgesindeki hemen spikerimize bağlanıyoruz. Bakalım olay nasıl gerçekleşti, hep beraber görelim. Evet Onur, merhabalar. Şu anda sıcak bölgedeyiz. E, başkanımız bir balkon konuşması yapacak ve grevciler hemen alt kısmında onu dinliyor. Bakalım başkanımız ne sözler söyleyecek, hep beraber izleyelim ve başkanımızı dinleyelim. Sessiz bir şekilde bakalım.
İstifa, başkan, istifa, başkan, istifa. Kendi başkanımızı isteriz. Bu zulme hayır. Başkan istifa.
Evet sayın halkım, biliyorsunuz ki sizlere çok şeyler vaat ettim. Fakat düşmanlarımız benim vaat ettiğim şeyleri yapmama engel olmaktadır. Bütün suç dış minnaklardadır. Bunu bilesiniz ki ben halkımı her zaman seven bir başkan olacağım. Eğer ki siz isterseniz şu an buradan çıkıp da giderim ama dur başkan geleni yap derseniz karşıma çıkan herkesi yok ederim. Benimle misiniz yoksa karşımda mısınız? Bunu siz belirleyin.
İki de karşıyız. Yuh! Başkan istifa. Başkan istifa. Bu zulme hayır. Hayır diyoruz. Kararımız net. Oyumuz hayır.